Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber onedio testleri çözüyoruz ve yanımda Emre var. Merhaba Emre.
Merhaba kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi, kanal açıklamasını sen mi yapacaksın ben mi yapayım?
Valla yapayım istiyorsan. Bir şey olursa yanlış yaparsan şey yaparsın, eklersin sen.
Aynen sen yap kanka istiyorsan. Aynen ben düzeltirim.
Evet arkadaşlar, bu kanalımız gördüğünüz gibi yeni bir kanal arkadaşlar. İkimizin ortak olduğu bir kanal. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kanalda arkadaşlar böyle sadece birbirimiz, yani ikimizin olduğu videoları atacağız arkadaşlar. Böyle onedio testleri çözeceğiz başka.
Yani ikimizin değil de alt kanalımız bu olacak. Mesela sallıyorum ileride böyle bir şarkı falan yapmak ihti- yani şarkı falan yaparsak böyle sallıyorum profesyonel bir şarkı yaparsak onu kendi kanalımıza atarız arkadaşlar. Onun dışında hep beraber olacağız bu kanallarda. Başka kanal yani başka kendimize ait bir kanalımız olmayacak. Anca şarkı yaparsak kendimize ait bir kanalımız olur. Onun da böyle anca bir iki yılda bir şarkı atarız. O da böyle çok profesyonel bir şey olursa tabii yani saçma sapan şarkılar atmayız.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey yani bu kanalda böyle oyun videoları çekeceğiz. Başka test, sohbet videoları falan atacağız arkadaşlar.
Aynen bu arada yani video geçmeden önce, önce de söyleyeyim, Samet tam söyledim bilmiyorum, ben orada başka bir şeye bakıyordum. Yani şey biz sonradan bir kişi daha almayı düşünüyoruz. Yani abimiz olacak bir yani abimiz olacak biri dedim de yani şu anda biz on dört yaşındayız. yirmili yirmi beş yaşlarında biri değil yani biz mesela ileride böyle iyi yerlere geldik. Böyle yirmi yaşlarındayız, böyle yirmi beş yirmi altı yaşlarında biri olursa iyi olur ama zaten şu anda düşünmeye gerek yok, bunları daha çok uzun var. Biz ikimiz şu anlık biraz daha ilerli yani bu video zaten böyle on beş falan üstü izlenirse devam edeceğiz YouTube'a, onu da söyleyelim yani. Yani sen başka bir şey diyor musun?
Yok kanka, direkt teste geçelim. Gel. Bu arada arkadaşlar futbol çözüyoruz.
Bu arada ilk aynen yani hangi dünya takımına aitiz onu şey yapacağız.
Hadi çıktı zaten.
Bir de şey yani ilk video biraz amatör olabilir, ne çekeceğimizi bilemedik, o yüzden kusura bakmayın.
Neyse kanka, direkt başlayalım birinci sorudan. Şey mi yapalım böyle, ben biri bitirdim falan mı yapalım yoksa böyle direkt
Aynen. Aynen bu arada yalan söyleyen yani yok lan bir şey, ya yemin herkes yemin yani ikimiz yemin ederim, herkes diyorum sanki on kişiyiz.
neyse.
İ- İki kişi yani ikimiz de yemin ederim hiç kimse yalan söylemeyecek.
Evet
Yemin ederim yaptığım şıkkı yanlış doğru olsa da söyleyeceğim.
öyle yapalım. Zaten ben kayıttayım.
Aynen zaten kayıtlısın.
Neyse birinci soru.
Benim söylemem yeterli. Şimdi zaten cinsiyet.
Birinci soru yapıp direkt geçelim.
Diğer soruya geçebiliriz. Ben cinsiyetimi belirtmek istemiyorum. <laughs> Türkiye'de hangi takım tuttuğunu öğrenelim. Beşiktaş.
Beşiktaş benim.
En çok merak ettiğin, takip ettiğin ve tutkulu olduğun konu şunlardan hangisidir? Bu ne lan?
Hangisi var? Spor, finans, yemeği, müzik, kültür, alışveriş, seyahat, sağlıklı yaşam.
Alışveriş o kadar da şey değilim ben. Ben çok da takmam alışverişi zaten. Alsam da böyle
Müzik değil mi? Ben yani yaptıklarımı söyleyecek miyiz?
Yok yani. Aynen yaptıktan söyleyeceğim.
Ben müzik dedim o zaman.
Ama yeme içme. Aslında böyle şıklı falan olsaydı daha güzel olurdu. Bu çok da iyi değilmiş.
Hı.
Ama bu videoda iki tane test çözebiliriz. Yeme içme o da çok önemli değil. Ya spor da gitsin. Ya da müzik müzik.
Ben
Dünyada en çok görmek istediğin yeri önerelim bir de. Ben şey derim, şu şelaleli olan var ya çok.
hangisi şey adı yazmıyor da en alttan birinci.
Orta sıranın aynen yok. Orta sıranın en sağsı.
Sende karışık o zaman. Bende orta sahanın en sağında şey var. Dönme dolap var.
Ha. Ya şelale işte bende o.
Ben de şey diyeyim, şu neydi şunun adı, hani yamuk bir kule vardı ya, neydi adı? Pisa Kulesi miydi neydi?
Saat kulesi mi? Ha pizza.
Beş.
Sen bir teknik sen, sen bunu bunu sen.
Tamam. Sen bir teknik direktör olarak bir takımda en çok hangisine önem verirdin? Takım oyununa, yetenekli futbolculara, iyi bir defansa, pas oyununa, istikrara, altyapıya, kontra neyse futboluna, sistem, takımı sırtlayan süperstarlara.
Bence
Ben takım oyunu diyorum.
ben takım sıkılan süperstarları diyorum ben. Peki hangi mevki senin için daha önemli? Aga kaleci her zaman bulunur. Altyapıdan falan çıkar. İlla ki yedek falan da olur. Orta saha zaten her yerden çıkıyor. Ofansif orta saha o kadar önemli şey değil. Sağ açık sol açık hızlı birini bulsan yeter. İkinci forvete gerek yok. Defans zaten sert olsa yeter. Ben santrafor diyorum abi. Gol atamadıktan sonra orta sahanın bir anlamı kalmıyor zaten.
Bence de santrafor da en mantıklısı oluyor.
Ne kadar seviliyorsun kendini birden dokuza kadar puanla. Yani eski halim olsa beş falan derdim ama şu lise döneminde falan dersleri falan da iyi oldu benim. Yani Samet'in de iyi zaten. Dersleri falan yani sınıfça seviyorum. Ben sınıfça seviyorum. Sen de seviyorsun zaten.
altı diyor, altı mı diyek? Kaç diyor? Ben altı dedim.
Ben dokuz dedim.
En büyük en büyük düşmanın desek benim kim kimse benim düşmanım olmaz.
<laughs> Yok lan ben sekiz diyorum. Kimse benim düşmanım olmaz. Dırırırırırı.
Şu Beşiktaş'ın yenildiği bir tane takım olsam onu şey yapacağım.
Yok ya. Kimse yok. Zaten River Plate öyle bir takım mı varmış? İlk defa duyuyorum.
Nasıl?
Inter,
Oha.
Inter zaten ne yapayım Inter'i? Abi takımda benim niye düşmanım olsun ki?
Ne bileyim hani böyle şike falan yapmışlardır senin tuttuğun bir takımda. Belki ondan.
Ha, ona sinirlenme de düşmanım olmaz yani. Penaltıyı nereye kullanırsın? Sağ alt köşeye her zaman gelir.
Ben sol üstte. Sol üstte ben.
Ben alta bırakırım aga. Üstüm üstümde direğe mireye gider. Takımdan küfür eder. Son olarak saç modeli seç. Benim şu saç modelim şu şeye benziyor şu an. Atletli bir tane adam var ya saçlarını düzeltiyor.
<laughs> Ben de
Ana!
Ulan hiç de sevmem. Beşiktaş'ın grubundaki takım geldi.
Dur bekle, ben daha şeyi seçmedim. Bir saç modeli seç. Ya, hangisi seçeyim? Aa, şunu seçeyim, şu güzelmiş. <laughs> Ne geldi? Real Madrid.
<laughs> Bana Dortmund geldi ya. Hiç sevmem.
Ben de
Sana Dortmund çıktı çünkü senin en... Ne?
Ha? Söyle söyle.
Ya altta yazan işte. Sana Dortmund çıktı çünkü senin en bas... Ya bunu okumaya gerek yok. Boş ver.
Aynı zaten bana da Real Madrid çıktı diyor.
Yok açıklaması. O abone alan. Bugünleri tırnaklarında kazıya kazıya geldim. Torpilli adam kayırma baba parası gibi bir şeylerin yanından geçmedi. Yemin ederim hiç torpil, şu an kadar hayatımda hiç torpilli bir şey yani torpille alakalı bir şey işim olmadı. Tırnaklarını kazıya kazıya geldim. Şu anda on üç yaşındayım. Gel, yani on dört yaşındayım ve kazıya kazıya geldiğim bir nokta yok yani. Daha çocuğum. Tabii ders konusunda öyle de onun dışında çok bir şey yok yani. Baba parası da yok. Baba parası baba parası var da yani bab, yani gidip villa almıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsiniz. Video biraz sıkıcı olabilir. Samet belki yani şu anda biz yani değişimli montajlar yapacağız. Şu anda bu videonun montajı Samet'te ve kayıtı Samet'te. Yani kapak fotoğrafı da bende, montajı Samet'te ama beraber yapacağız. Fikrimi falan ben de sunacağım ya. Beraber yapacağız daha doğrusu. Sadece Samet yani bir şeyler ekleyecek. Ee, sen bir şey yani bir şey demek istiyor musun?
Yok valla gerek yok arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendi özel kanalımı da açıklamaya koyarım.
İlk video ilk video Aynen ona da belki böyle ara sıra müzik atar. Şu anlık müzik atar dediğime bakmayın. Sadece böyle en son videosu gibi şarkı sözü falan atar şimdilik. Bu kanal böyle iyi yerlere gel gelirse de bu yani bu videoyu böyle on beş bin izlenirse bu video. Neyse yani <laughs> uzattım, on beş bin izlenirse devam edeceğiz işte arkadaşlar.
Fed up, I'm fed up. Fed up, fed up, fed up, fed up, fed up, I'm fed up. Fed up, fed up, fed up, I'm fed up, fed up, I'm fed up with the drugs.